Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Antarktika'ya Antarktika'ya geldik. Roblox'ta Antarktika'nın dağlarına tırmanacağız. Şöyle bir gidip ekipman alıp tırmanmaya başlayalım. Ee, ekipmanlarımız şuradan alalım hemen. Şuradan ayakkabımızı alalım. Şuradan işaret fişeğimizi alalım. Ee, ve şuradan da bir çikolatamızı alalım. Ee, şöyle de bir selam verelim herkese. Ve şuradan da kaskımızın maskemizi takalım. Gözlüklerimizi takalım. Işığımızı şu an açmaya gerek yok çünkü hava karanlık değil. Ve yavaştan yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Oyunumuz biraz zor, kolay bir oyun değil, haberiniz olsun. Çünkü e, oyunda parkur yaparak dağa tırmanmaya çalışıyoruz. Ve her düştüğümüzde buradaki kamptan başlıyoruz. Şu an biz birinci kamptayız. İkinci kampa ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım düşmeden ulaşabiliriz. Biz şöyle bir gitmeye devam edelim. Canımız yüz ve üç tane de hakkımız var. üç kere ölürsek ta en baştan başlıyoruz. doksan dört su ihtiyacımız var ve yüzde doksan sekizde enerjimiz var. Çok dikkatli oynamanız lazım çünkü çok kolay bir oyun değil. Haberiniz olsun. Çok zor bir oyun. Çünkü düştüğünüz zaman ta en baştan başlıyorsunuz. Tekrar söylediğim gibi. Yani düştüğünüz zaman değil de öldüğünüz zaman, eğer bu oyunda ölürseniz ta en baştan, en baştan yani ilk çıktığımız yerden başlıyorsunuz ve bu yollara tekrardan gelmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada susmam gerekiyor çünkü ben konuşurken atlayamıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Atladık, güzel. Bir daha güzel, bir daha. Evet, çok güzel. Buraları geçtik arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Şu an zor yollara doğru yaklaşıyoruz. Burada bir adet köprümüz var ve köprüden atlamak çok zor. Birkaç arkadaşım bu köprüden atlayamadığı için oyunu bıraktılar. Bakalım ne yapacağız, atlayabilecek miyiz? Evet, şöyle bir hızlı hızlı girelim. Umarım düşmeyiz. Korkuyorum düşmekten. Evet, güzel. Abi çok çok. Heh.
Of, evet, benim en zorlandığım yerlerden biri burası arkadaşlar. Bura o kadar zor ki ben ilk dene-, denememde ölmüştüm. Burayı çok iyi ayarlamanız lazım. Oh. Abi çok çok ucuz atlattık. Evet, şu anlık e, biraz zor kısımlardan atlattık. Burada zıplayarak geçmeniz lazım, yoksa merdivenden kayıp düşebilirsiniz ve düşerseniz de canınız azalır. Şu anlık sıkıntı yok. Ee, gayet güzel ilerliyoruz. Şu anlık hiç canımız azalmadı. doksan sekize düşmüş yüzden. O da olur. O kadar zıplıyoruz. Su ihtiyacımız gayet güzel, yüzde seksen dört. Şöyle hızlı hızlı yürüyelim. Evet, bunun en tepesine çıkmamız lazım. Şu kırmızı fareyle göstereceğim şimdi. Şu kırmızı direkleri takip ediyoruz arkadaşlar. Yolunuzu kaybederseniz kırmızı direkleri takip edin. Evet, devam edelim. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Şimdi burada merdivene çok iyi bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Evet. Şimdi bir başka zor kısma geliyoruz arkadaşlar. Umarım orayı da sıkıntısız geçeriz. Evet, zor kısımlardan biri de burası. İnanılmaz sıkıntılı bir yer. Benim birkaç arkadaşım da burada öldüğü için bırakmıştı. Çünkü buradan öldüğünüz zaman kurtuluş yok. Direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Buradan düşerseniz direkt öl-, ölürsünüz. Abi az daha ölüyordum. Vallahi az daha ölüyordum. Abi düşme. Uf, abi vallahi ucuz atlattım. Vallahi şu an teller akıyor. Çok terledim. Korkuyorum. Düşmek istemiyorum. Çünkü düştüğüm zaman oyun beni ta en başa atacak. Ve en başa gitmek istemiyorum. Evet, zor yerlerden biri şu köprü. O köprü çok sallanıyor. O köprüden de düşmezsek Allah'ın izniyle, e, geçeriz. Evet, zor yerlerden biri de ne adım adım yaklaşıyoruz. Şu an buradan atlamam gerekiyor. Atladım. Atladım abi. Evet, şimdi z-, buradan karşıya atlamamız gerekiyor. Buradan da karşıya atlamamız gerekiyor ve köprüye geldik arkadaşlar. Köprüden geçince zaten ikinci kampa ulaşacağız. Bu köp-, köprü dediğim gibi çok zor, sallanıyor. Görmüş olduğunuz gibi çok sallanıyor bu köprü ve köprünün bir kısmında e, Tahtalar e, sallanıyor siz bastıkça. Aa, şu kısım. Yani buradaki tahtalar sallanıyor. Çok şu an çok tırsa tırsa evet oynuyordum, geçtim. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi buradan köprüden geçeceğiz. Bu köprü de sıkıntılı. Bu köprü de sıkıntılı. Umarım bizim için zor olmaz. Son bir yer kaldı ve ikinci kamptayız. Evet, akşam oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi ikinci kampa geldik arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Ee, akşam oldu. Akşam olunca da ışığın, ışığınızı buradan açabilirsiniz. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Oyunun linki açıklama kısmında var. Sizler de gelip bu heyecanı yaşayabilirsiniz. Bakalım siz ne kadar sabırlısınız. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.